Merhabalar YouTube ailem. Ailemden size ufak bir video var ilk, e, ilk başında. Ondan sonra e, bayramlaşma videosu gelecek. E, Ramazan son günü annemler bahçede e, ertesi gün için e, hazırlık yaptılar. İşte süslediler falan, dekor yaptılar. Ondan sonra biraz temizlikti, şuydu buydu. E, evet, sizler için bir ön izleme yaptık. Ondan sonrasını bayramlaşmayı izleyeceksiniz. Haydi o zaman size iyi seyirler. Kuşlar da ne kadar güzel ötüyor. Subhanallah. Bunlar da leylak. Ee, çok güzel kokuyorlar. Ee, öyle bir güzel koku saçıyorlar ki bin kere maşallah. Çok güzeller.
Merhaba YouTube ailem. Bayramınız mübarek olsun. Biz de bayramı kutlamak için bahçeye toplanalım dedik. Aile dostlarımızla beraber. Hep beraber burada kahvaltı yapacağız. Sizler için de video çekeyim dedim. Haydi o zaman görüşmek üzere.
Ne yapmak istiyor?
Şimdi meyve tabağı hazırlıyoruz arkadaşlar. Diyor anne hazırlığın.
Dur Hübeyra iyi gidiyor.
Hmm. Heyecanın var mı?
Var var.
Evet.
Şeyi ben çıkarabilseydim.
İnşallah güzel bir bayram olur hayırlısıyla.
Ayşe ne, ne yapıyor da?
Bahçe bahçe.
Dede, bayram mübarek olsun.
Merhaba. Ulan kocaman bir kamera Ömer ya, ne o, ne o, ne elinde kamera getirin.
Seni YouTube'a çekiyorum. Seni YouTube'a çekiyorum.
Filmi çeker.
Kendini görürsen şaşırma.
Seni
Ne yapıyorsun?
İyiyim elhamdülillah.
Kamera çekiyorsun.
Buna mı koyayım?
Şeyma'mızın e, börekleri, poğaçaları, tatlıları.
Annemin yanına gelmek ister misin Yavuz Selim?
Rabbim iyilikleri versin.
Evet canım, onu koyalım.
Seviyorum seni. Allah'a emanet ol. Zekiye selam söyle.
Annem bir yandan bayramlaşıyor.
YouTube videosunda e,
Hadi Allah'a emanet.
Aydın abi.
sen orada.
Kapının girişi var ya.
Tamam, onun birini
Masaya yetmeyenleri
Orada köşe.
onun birini söker gider.
buraya koyuyoruz arkadaşlar.
Aydın sen de filmde rol alıyormuş gibi şey.
Evet, şimdi çayları dolduruyoruz arkadaşlar.
Çok oturduk. Doluydu. Abi
Ya bu ya değil, değil.
Minnak misafirimiz.
Heh, afiyet olsun. Hı.
Yavuz Selim gel benim yanıma.
Kinderlerini getireyim Şeyma. Üşümüşsünüz.
Evet, şimdi kahvaltıya başladık arkadaşlar.
Annene de hürmetler. Hı?
Bize afiyet olsun. Babam bir
Aldık amına.
E, eyvallah.
yandan konuşuyor.
Aldık abi. İstemiyorlar, istemiyorlar.
Bayram kutlamaları yapıyor.
İki tarafa da.
Şimdi ufaklıkla bir turluyoruz. Zeynep Sena Hanım'la abisini arıyoruz. Bak abi orada. Oynuyor. Bak önde. Yavuz Selim. Yavuz Selim. Yavuz Selim bak bir. Zeynep Sena. Bakmıyorlar.
Amirim eskiden eskiden o
Yeter top onları.
Bahçemizin mahsulleri büyümeye başladı. Maşallah. Bu tarafta da öyle. Marullar. Mor marul.
mesela bazı şeyler var ya, o onları yaparlar ya.
Bezelye. Yeşil soğan. Şunlar bezelye. Bahçemizin neşeleri. Bunu da İnel ailesi hediye verdi bize.
Mesela kendileri de annelerini kendileri yaparlardı.
Çok güzel. Teşekkür ederiz İnel ailesine buradan.
Güzelce yaparlardı.
Lalemize bakın.
Evet. Zeynep yalnız bakın.
Bu güzel.
Bize gerek getirdi diyor.
Şimdi topluyoruz arkadaşlar.
Annesi böyle söylüyor. O da hiç seslenmiyor.
Yedik elhamdülillah. Rabbim olmayanlara da nasip etsin inşallah. Amin.
Bunu bence kullanmayın.
Evet, şimdi çocukların hediyeleri veriliyor.
Abi de o çay götürüyor.
Bakın bakın meraklı Melata.
Abi oradaki çayı e, getirsene ablacığım.
Zeynep Sena.
Sen içmiyorsun galiba.
Zeynep Sena.
Aa bu kiminmiş?
Bak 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 ne geliyor.
Bak.
Bu kimin?
Meraklı. Bu da Yavuz
Aç hadi.
Aa neymiş o?
Selim'in büyük hediyesi ve ismi de yazılı.
O neymiş o? Ha?
Yavuz Selim. Bakalım.
Yavuz Selim ne o?
Aç hadi. Hadi aç.
Vay, ne sürpriz bekliyor
Bak aç hadi.
Yavuz Selim.
seni.
O neymiş o? Ha?
Ha.
Arkasından bak, kenarından aç.
Aa.
Buradan aç. Aç böyle. Aç. Yırt.
Hmm. Hmm.
Hoppa.
Aç hadi. Ne?
Vay. Oo, bisiklet. Ne güzel.
Of of of.
Vay.
Of.
<laughs>
Ablası ona yapıştırmış.
Hı hı.
Yavuz Selim ne kadar güzelmiş.
Ha. Ne çıkacak bakalım altından? Hı? Aha.
<laughs>
Bisikleti koyuyor mu?
Bak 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 neymiş o bak.
Kırmızı bisikletmiş.
Üzerine oturtup geldiği olsa ya onlar.
Aa, oo, ne güzel.
Hmm.
<laughs>
Wow.
Wow, çok güzelmiş anne.
Vay.
Aha.
<laughs>
Ablan
Hı hı.
Bak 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 bak.
yardım et.
Nasıl seviniyor.
Bu resim, resim bu tarafta.
Yok yok, önde de var resmi. Hı hı. Açalım mı?
Bak.
Hadi ablası içinden çıkarın.
Şöyle.
Hmm.
Beğendin mi? Hmm. Hadi gel indirelim. İn aşağı.
Bak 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 nasıl çıkıyor.
Bak.
Heh.
<laughs>
Aha.
E tamam, kağıdını alsın.
Oo bak lan bak.
Oo, ne güzel. <laughs>
Abisi aldı bak kağıdını.
Ben alım.
Açalım mı?
Böyle geliyor
Açacak mı acaba?
<laughs> Kavgaya çok güzel.
şimdi gördüm.
Çocuk olsa gerek, ne güzel.
Onunkini de aç şey.
Bak.
Amine. Şimdi saldırmasın şeye.
Açacağım onunkini de aynı.
Yok yok ne var ne var diye. <laughs>
Ama baba bunu baba yapması lazım. Yoksa bilemezsin onu.
Aha, aha, aha,
Evet.
Baba onu önce baba yapması.
bak bak.
Zeynep Sena.
Var mı şey?
Aynen. Zeynep Sena, bakalım senin ne
Bak.
Basayım ne anne?
varmış.
Ee, bilmiyorum baba, bakman lazım. Sadece şeyler elleri takılacak galiba.
Oo.
Bu senin ablacığım bak.
Ha.
Hadi aç bakalım.
Ne
Bakalım mı?
Bak buradan aç.
güzel.
Aç böyle. Aç yırt. Yırt hadi. Evet yırt. Aferin. Aç hadi.
E tamam bakayım.
<laughs> Zeynep Sena hadi aç tatlım, nasıl bakıyor, bir şey yapmıyorum. <laughs> Aç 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 aç
Wow.
Hı.
Bak.
böyle aç aç böyle.
Hı.
Ay ne kadar güzelmiş. Mikili. Wow.
Hı hı.
<laughs>
Kimin bu?
Hı hı.
Ay ne kadar güzelmiş.
Beğendin mi?
<laughs>
Hı. Bak bak
Yeter şunu al.
Hmm.
bak bak bak.
Bak, bak Zeynep'inkini de gördün mü?
Aa, ne kadar güzel Yavuz Selim.
Ya Zeynep aya ayağını çek.
<laughs> Nasıl seviniyorlar maşallah. Evet, çocukların hediyeleri verildi. Burası da e, bahçedeki evin içi. Bu şekilde. Böyle sobalı. Böyle ocağımız var. Buradan da giriş.
Evet. Bu çöp olan da sanki kim o, kimin çöpü, bizim çöpü.
Gel buraya gel.
Yani daha bugün kalktım duvardan.
Gel. Gel.
Bahçemizin misafiri var.
Gel at.
Küçük bir misafiri. Kedi.
At görsün.
Yer mi ki onları?
Ne kaçtı.
Yok.
Hiç hiç hemen koş bakayım sen biliyorsun zaten.
Belki, belki kokusuna gelebilir.
Düşersin Zeyno.
Bakın.
He?
Zeynep görünce iyice
Gel buraya gel.
Ha.
Kaçıyor hemen.
Neyse belki görür, gelir yine onları.
Orada kalsın onlar. Sonra alamıyorum.
Gelir gelir o kokusunu şey.
Gelmedi. Gel gel. Zeynep Sena inelim aşağı tatlım gel gel. Gitti gitti gel. Gel düşersin gel.
Gel, gel buraya.
Gel gel düşersin gidiyor gidiyor gel. Gitti. Ufaklık da meraklı kedi peşinde gidiyor.
Hani o gün sürmüşsün, hatırlıyor musun?
Şu ateş ne güzel yanıyor.
Güzel tatlı minik kedi işte.
Evet şimdi sürmeye başladı.
Evet, ırkçılık
Yavuz Selim ne güzel bisikletin.
Gel birazdan gidelim Yavuz Selim.
tüyleri biraz açık.
Var mı?
Yavuz Selim bak bak. Bana bak bana maşallah. <laughs> Evet.
Götürelim e, sıcak pompası getirdik.
Bahçede Türk kahvesi yapıyoruz. Bahçede bu şekilde oluyor tüpte.
Sen otobüsün
Yani biz gayet eski usul yapıyoruz.
Normalde. Evet. Ama bir ara kömürde yapmıştık anne ama şu an müsait değil orası.
Közde yapıyorduk ama şimdi böyle daha küçük tüpü bulunca şeyin üstünde yapıyorum hemen.
Aynen.
Masanın üstünde böyle pratik, benim de hoşuma gidiyor. <laughs>
Aynen.
Gözleri çok beğendi anne. Şuna bak.
Böyle. Afiyet olsun.
Meyveler yapıp bakıp duruyor.
Evet, Türk kahvemiz hazır.
Evet, Amine'nin tarafından yememiz lazım.
Hareket etmiyor.
Hareket etmiyor mu? Bunlar hareket etmeyen cinsinden demek.
Afiyet olsun anne. Ben de bayram hediyemi aldım. Teşekkür ederim Amine tekrar buradan ablacığım. Çok sağ ol. İnce düşüncen için.
Zeynep Sena'yı da buna bindirdik. Ha? Ne istiyorsun? Ha? Ha? Bip bip. Evet. Gel. Gidelim mi? Gel Zeynep Sena. Gel. Bu da İbrahim Ethem'in
Direksiyonu idare.
Çok büyük mü?
hediyesiymiş.
Evet.
Haydi.
Çok büyük aldım sana özel.
Bir yerde büyük, şeyde küçük. Ne yapıyor onlar?
Şeyi kaldırınca direksiyon idare edemiyor
Ablasından hediye.
Ha.
böyle. <laughs>
Anneciğim.
Ee, annesine,
Buyurun efendim.
Aman aman
Aydın Bey.
Şeyma'mızın ve
aman aman.
Sizin paketiniz biraz kötü oldu ama.
babasına Amine'nin.
Bak Aydın gördün mü geldi sana.
Buyurun.
Evet.
Ne güzel.
Evet, açınca çok beğenecek ama.
Ne acaba? Aydın abi açalım istersen.
Evet. Pa, pa, parası benden çıktığı için.
<laughs> Açalım istersen bakalım ne varmış.
Kendim olsun. Önemli olan almak.
Ya sen ama hediyenin şeyliğine bakacaksın.
Evet, önemli olan almak.
<laughs> Şeyma'nınki ne acaba bakalım. Şeyma'nınki tahmin edebiliyorum ama.
Evet.
Tadam.
Çok teşekkür ederim.
Aydın.
Çok çok fazla çorap ihtiyacın olduğunu duydum.
<laughs> Amine.
Anne bak.
Evet.
Abi.
Bu espri
Amine.
Ben kahve içiyorum. Teşekkür ederim.
Şimdi, e, siyah olduğu için İbrahim Ethem giymez diye ümit ederek. <laughs>
<laughs> Bak bak.
Bunların çorapları
Asla
Niye?
birbirine karışıyor artık.
De, ya
bize yetiştiği için ayakkabılar.
Şeyma'mızınki de şey parfüm.
sadece
Hulusi'nin. Evet. Aydın abi de çorap.
babayla oğlun her yerde karışıyor Şeyma.
Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Umarım videomu beğenirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu arada aşağı yorum yazmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.